Evet arkadaşlar, daha önce sizlere bir yine çay toplama makası, şarjlı makas tanıtmıştık. Şimdi bu sene biraz daha geliştirildi. Bunun amperi yükseltildi. Amperi sırtımıza, elimizde bu şekilde portatif, hemen çay haznesi de elimizde. Ben size öncelikle zor yerleri göstereyim ki kolay yerleri herkes zaten kolay çeker. Şimdi buradan, evet, bunu da ilk defa deniyorum. Böyle tahminlerin zor yerlerini özellikle gösteriyorum ki kolay yeri herkes yapar. Böyle haznemizi dolduruyoruz. Gayet güzel. Gün akşama kadar şarjı dayanıyor. Bir sıkıntı yok. Yağmurda da toplayabiliyorsun. Şu ana kadar gelişmiş olan şarjlı makasların çok en iyisi diyebiliriz. Çünkü daha önceleri yine şarjlı makaslar vardı ama onlar amperleri yüksek değildi. Şöyle bayırlarda, çaylarda bunu bu şekilde rahat bir şekilde toplayabiliyorsun. Ben özellikle böyle çay bahçelerini toplayanlar bilir. Burası en kötü yerlerindendir. Yani bahçelerin, çay toplama bahçelerin en kötü yerlerindendir. Onun için onları topladım ki kolay düz yerlerden zaten daha rahat toplanabiliyor. Bu makasımız yani çay şarjlı makas yine aynı çay makaslarından elde edilmiş. Gayet rahat. Bu 1 kilo 800 gram ağırlığında. Yani elinizi çok da yormuyor. Bunu da dolduruyorsun, hemen yine torbaya dokuyorsun. Evet, şimdilik şu ana kadar gelişmiş çay makaslarının, şarjlı çay makaslarının en iyilerinden diyebiliriz. İnşallah geliştirme yine devam ediliyor. Bununla bizim Rize'deki arazinin iyi olmadığı, çay bahçelerinin düz olmadığı yerlerde toplanabilecek en iyi şarj aletlerinden bir tanesi. Burada şeyi var, çıkartıyorsun, takıyorsun. Yani şu ana kadar gayet iyi. Bundan toplanabilir diyebiliriz. İnşallah daha iyisini bulana kadar bununla devam edelim. Evet, tekrar görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun.